Ve yaklaşık 598 şüphelimiz vardı. Şu ana kadar yaptığımız kökünü kurutma operasyonlarından en büyüğüydü. Ve bu operasyonun anlamı şu, hem bir yeni yöntem belirlemişler. Bir yıldır bu yeni yöntemi takip ediyoruz. Ve bu yeni yöntemle hesaplara paralar aktarılıyor. Ve bir takım kuryeler vasıtasıyla da o aktarılan paraların ötesinde sonucunda uyuşturucular ilgili kişilere ulaştırılıyor. Bunun içerisinde yöneticisi var, lideri var. Bunun içerisinde satıcısı var. Bunun içinde torbacısı var. Sabahleyin Allah nasip etti, 52 vilayette bunların 524'ünü kıskıvrak yakalayıp adalete teslim ettik. Saat 7.30'da da veya 8'e doğru da kamuoyuna basın açıklamamızı yaptık. Oradan Ankara Havalimanı'na geldik. Gittiğimiz gibi geri döndük. Ondan sonra da buraya sizin bu güzel programınıza, güzel birlikteliğinize iştirak edebilme imkanını Cenab-ı Allah hepimize verdi. Ve şunu söyleyeyim, sabahleyin televizyonlarda da açıkladım. Amerika ve Avrupa uyuşturucuya teslim oldu. Amerika'da kasabalar teslim oldu. Bıraktılar. İsteyen içsin, isteyen üretsin, imal etsin, onlar yönetsin. Avrupa'da bizatihi bakanlar şu kadar uyuşturucu kullanabilirsiniz diyorlar. Bizde 1 milyonda 4.1 kişi uyuşturucudan hayatını kaybediyor. Amerika'da 1 milyonda 124 kişi, özür diliyorum 324 kişi 1 milyonda. Almanya'da da 1 milyonda 29 kişi. Almanya neredeyse bizim 8 katımız. Şeyi saymaya bile gerek yok. Amerika'yı neredeyse 80 katımız, 90 katımız Amerika'da insan ölüyor. Orana göre, nüfusa göre uyuşturucuda. Bizde 36 bin kişiydi. Sayın Cumhurbaşkanımız bana talimat verdiğinde bu uyuşturucunun kökünü kazıtacağız dediğinde cezaevindeki uyuşturucudan tutukluların sayısı 36 bin kişiydi. Şu anda 126 bin kişi. Ve aynı zamanda bunun yanı sıra hem ölümleri Türkiye'de 941'den uyuşturucuyla ilgili ölümleri 941'den 270'e düşürdük. Üçte birden neredeyse daha az bir noktaya düşürdük. Aynı zamanda da bütün bunlarla birlikte sizin gibi annelerle, hanımlarla Türkiye'de yaklaşık 1,5 yıldır 2 milyon kadına en iyi narkotik polisi annedir. Yani çocuğunu, ne söylüyorsun bakalım?
Sen arabanı aldın mı? Hani arabasını verdiniz mi ona? En iyi narkotik polisi anne projesini 2 milyon kadınla uyguladık. Çünkü ve devam ediyoruz. Bu yıl 3 milyona çıkaracağız. Çünkü çocuğunu en iyi tanıyan annedir. Ve anne arkadaşlarını, anne alışkanlıklarının değişip değişmediğini, hal ve tavırlarının değişip değişmediğini en iyi bilen annedir. Onlarla işbirliği yaparak pek çok çocuğu kurtardık. Hala kurtarmaya devam ediyoruz. Bunun yanı sıra illerde 65 vilayette şu anda kanalizasyondan atık alıyoruz. Her 3 ayda bir. Orada hangi uyuşturucu madde kullanılıyor? Ne kadar kullanılıyor? Artıyor mu? Artmıyor mu? Bütün bunların ölçümünü üniversitelerle beraber yapıyoruz. Onun yanı sıra her vilayetimizi 42 kriterle ölçüyoruz sürekli olarak. Her ilçemizi 32 kriterle ölçüyoruz. Artanlar varsa oraya operasyonlarımızı sıklaştırıyoruz. İstanbul gibi vilayetlerde eskiden Doğu ve Güneydoğu'da terör örgütünün olduğu yerleri böyle kapatırdık. Şimdi İstanbul'da benzetmek gibi olmasın ama 32 mahallede kapatma uyguluyoruz. Eğer orada uyuşturucudan şikayet olduğu andan itibaren bütün polisimiz mahallenin girişini çıkışını, yani biraz da yükselterek söylüyorum, neredeyse nüfus kağıdıyla girip çıkma haline getiriyoruz ki orada uyuşturucu satıcıları mahalleliyi rahatsız etmesin diye. Şunu söyleyeyim, Türkiye'de uyuşturucunun en çok kullanıldığı yer evler, %46-47. Oraları anneyle kontrol altına almaya çalışıyoruz. İkinci en çok kullanıldığı yerler, bu işe başladığımızda, böyle başladığımızda %30'la metruk binalardı. Yani mahallenizde terk edilmiş, kimsenin uğramadığı, işte geceleri serserilerin gelip kullandıkları yerlerdi. 124 bin böyle bina tespit ettik. Bunun son 4 yılda 110 binini ya yıktık ya rehabilite ettik. Burada çok büyük bir mücadele verdik. Ve metruk binalarda uyuşturucu kullanımı %30'dan %17'lere, %18'lere düştü. Yani her alanda büyük mücadele veriyoruz. Bu arada 5 Nisan'da Cumhurbaşkanımızın onayıyla beraber bir kanun yürürlüğe girdi. O kanunda da özellikle en önemli uyuşturucu madde olan metamfetaminin ceza alt limitini 10 yıldan 15 yıla satıcısını, üreticisini çıkardık. Diğer sentetik kimyasalları, uyuşturucuları çıkardık. Aynı zamanda cezaevine girenlere Bundan sonra tedavi ve rehabilitasyon yapma konusunda bir kanun çıkardık. Aynı zamanda bütün bunlarla birlikte annelerin en büyük şikayeti, ben oğlumu tedavi ettirmek istiyorum veya kızımı, o oğlum tedavi olmak istemiyor, doktor da tedavisini yapamıyor. Kanun çıkardık. Eğer doktor bunun tedaviye ihtiyacı var dediği andan itibaren hakim 48 saatte resen tedaviyi istese de istemese de tedavi vermek zorunda kalacak. Böyle birçok adım attık. Uyuşturucuda çok büyük, özellikle PKK terör örgütü Avrupa'nın en büyük uyuşturucu satıcısıdır. Bir numarasıdır. Onun için Türkiye'de de Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da özellikle kenevir üreterek, bunu esrara çevirerek Türkiye'de çok büyük gelirler zamanında elde etti. Sadece geçen yıl 110 milyonun üzerinde çok kenevir yakaladık. Milyarlarca lirasının evet milleti zehirlemesine ve terör örgütüne dönmesine engel olduk. Bir taraftan terör örgütüyle bu konuda mücadele ediyoruz. Bir konuda bir taraftan da uyuşturucunun kökünü kazıtmak için büyük bir mücadele ediyoruz. Bana zamanında kızdılar biliyorsunuz. Ben biraz söyledim. Dedim ki okulların etrafında uyuşturucu satıcısını görürseniz polislerimize ayaklarını kırın dedim. Dememin sebebi şuydu. Çünkü o masum çocuklarımızı o en belki de yapılmayacak yer, en bir şekilde olmayacak bir şekilde okulların önünde uyuşturucuya alıştırıyorlardı. Yanlış bir şey mi söyledim? Şimdi tekrar söylüyorum. Şu anda okulların önünde böyle bir uyuşturucu falan yok. Köşe başlarında varsa da, nerede varsa uyuşturucu satıcısını yakalayanlar bizim polisimiz, jandarmamız ayaklarını kırsınlar. Bu kadar basit. Onlar milletimizin annelerin, onlar milletimizin annelerin, ailelerin canını acıtıyorlar. Benim yanıma çok gelip de gözüm morarmış, evladıma para veremediğim için uyuşturucu parası beni dövdü diyen ben çok anneyle karşılaştım. Ha, bunu yapanlar kimler? Uyuşturucu ticaretini yapanlar, liderleri, uyuşturucuyu sokaklarda satanları. Onlara kimse bizden acıma beklemez. Kimse. Teröre nasıl acımıyorsak, bakınız, teröre nasıl acımıyorsak aynı şekilde uyuşturucu satıcılarına da aynı şekilde acımıyoruz. Ben yani sabahleyin böyle bir uyuşturucu operasyonu yaptığım için yaptığımız arkadaşlarımızla bir bilgilendireyim de istedim. Şimdi İl Başkan Yardımcısı da diyor ki bizim Ahmet Bey, sen bu gece de uyumadın herhalde. Dün gece de uyumadık. Ondan önceki gece de uyumadık. Allah nasip edecek 14 Mayıs'a kadar Sayın Cumhurbaşkanımızı tekrar Cumhurbaşkanı seçene kadar gözümüze uyku girmeyecek inşallah.
Şimdi bir sabah vakti buradayız. Bir kere her birinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bir memleket meselesi için buradayız. Evet, vatanımız için, milletimiz için, ülkemizin geleceği için buralardayız. Bakınız, dün Van'da bir miting oldu. Van'da. Van'da hem bu Bay Bay Kemal, hem <laughs> ya ona 3 tane koyun verseniz güdemez, siz bu işleri bilirsiniz ya. Güdebilir mi? Koyunları kaybeder, koyunlar akşam ahırına, ağılına geri döner, o evin yolunu bulamaz. Yıllardan beri tanıdığımız birisi. Millet de tanıyor. Van'da bir miting yaptı. Van'da yaptığı mitinge aynı zamanda Ekrem İmamoğlu da hanımıyla beraber katıldı. Bak. HDP bayrağı salladılar. PKK'nın yaptığı zafer işaretini yaptılar. Meydanda 11 bin kişi vardı. 10 bin kişisi Selo'ya özgürlük diye bağırdı. Ve HDP'lileri oraya topladılar. Kendi bir takım partililerini de topladılar. Yetmedi. Dişe diş, kana kan, Öcalan diye orada slogan attılar. Şimdi neyin ne olacağı Allah muhafaza. Eğer bunlar iktidara gelirlerse Allah korusun ne yapacakları apaçık ortadadır. Bir grup diyor ki Tayyip Erdoğan gitsin. Tayyip Erdoğan gitsin de kim gelsin? Kim gelsin? Tamam gitsin Tayyip Erdoğan da kim gelsin? Gelecekler belli. Niye Tayyip Erdoğan'ı istemiyorlar? Çünkü Tayyip Erdoğan Türkiye'nin tam 100 yıllık altyapısını, tam 100 yıllık altyapısını hazırladığı için. Niçin? Türkiye'yi bağımsız bir ülke haline getirdiği için. Bakın siz Sivaslısınız. Bundan 104 yıl önce Sivas'ta kongre yapıldı. Kurtuluş mücadelesinin en önemli zamanlarından birinde. Orada bir kısım dedi ki ancak biz, saat geçti diyor öbür tarafa, doğru söylüyor. Ama bunu anlatmam lazım. Ya ateş almaya gelmedik. Burada dedi ki bir kısım, biz bu kurtuluş mücadelesinden çıkamayız. Ancak Amerika bizim hamimiz olursa, biz Amerika'nın vesayeti altına girersek, biz Amerika'nın himayesi altına girersek ancak bu kurtuluş mücadelesinden çıkarız.
Gazi Mustafa Kemal'in de başkan olduğu Sivas Kongresi'nde tartışma 8 gün sürdü. 8 gün sonunda dediler ki eğer Amerika Türkiye'yi manda yaparsa, yani mandası olursa, himaye ederse, onun vesayetinde bir kurtuluş mücadelesini kazanırsak dinimizi, inancımızı, ayımızı, yıldızımızı, hilalimizi, değerlerimizi her birini ters yüz eder. Oradan bir karar çıktı. Çıkan karar şu. Milletin geleceğini milletin azim ve kararı kurtarır. Ve Türkiye bu mücadeleyi kendi kendine, kendi milletiyle yapmaya karar verdi. Manda ve himaye kabul edilemez dendi. Tam 104 yıldır Türkiye'ye bu sözünü yedirmek için darbeler yaptılar. Ekonomik krizler yaptılar. Faizleri %8 bine çıkardılar. Türkiye'yi yokluğa ve yoksulluğa etmeye çalıştılar. Her bir terörle mücadelemizde bize ambargo uyguladılar. Türkiye'ye yapmadıkları kalmadı. Şimdi de 15 Temmuz Amerikan Başkanı çıkmış, diyor ki biz 15 Temmuz'u başaramadık diyor Amerikan Başkanı. Şimdi bunu seçimle başaracağız. Tayyip Erdoğan gitsin diyenler 15 Temmuz'u yapanları, FETÖ'cüleri tekrar Türkiye'nin başına getirmeye çalışıyorlar. Tayyip Erdoğan gitsin diyenler, Tayyip Erdoğan gitsin diyenler Irak kuzeyi ile Suriye'nin kuzeyinde bir terör devleti kurup Hatay'ımızı, Gaziantep'imizi, Kilis'imizi, Şanlıurfa'mızı, Akçakale'mizi yeniden bombalayıp Türkiye'yi terörün esiri haline getirmeye çalışıyorlar. Tayyip Erdoğan gitsin diyenler Apo ile Selo'yu tutsak diyorlar, onlar serbest bırakılacak. Apo ile Selo'yu serbest bırakmak istiyorlar. Tayyip Erdoğan gitsin diyenler bugüne kadar şehitlerimizin kanıyla sulanan bu ülkeyi Doğu ve Güneydoğu Anadolu'sunun belediyelerini yine aynı şekilde PKK'ya, HDP'ye verip dağlara 9 yaşındaki çocukları göndermek, PKK'ya belediyeler üzerinden para göndermek, PKK'ya para belediyeler üzerinden lojistik göndermek istiyorlar. Tayyip Erdoğan gitsin diyenler, Tayyip Erdoğan gitsin diyenler beni bağışlayın. Tayyip Erdoğan gitsin diyenler ne yapmak istiyorlar biliyor musunuz? Türkiye'nin en temel korunma yapısı ailesidir, dinidir, inancıdır, milli birlik ve beraberliğidir. Aileyi dağıtmak istiyorlar. Yine özür diliyorum sizden. LGBT denilen bir şeyi Amerika'nın, Avrupa'nın tavsiyesi ve baskısıyla beraber Türkiye'ye getirmek istiyorlar. Orada erkek erkeğe evlilik, kadın kadına evlilik var. Erkek erkeğe evliliği, kadın kadına evliliği Türkiye'ye getirmek istiyor, Allah korusun. Çocuklarımızı, geleceğimizi, gelecek nesillerimizi elimizden almak istiyorlar. Bunu milletin gözüne baka baka yapıyorlar. Şuradaki billboardlara, şuradaki belediye duraklarındaki reklamlarda Bay Bay Kemal diyor ki, Bay Bay Kemal söylediği söz, cinsel yönelimi Türkiye'de serbest bırakacağız, herkes istediğini yapabilecek. Bu o demektir. Ve Allah bunları ıslah etsin.
Ve Tayyip Erdoğan gitsin diyenler yarın öbür gün Atatürk Havalimanı'nı Amerika'ya vereceğiz diyorlar. Tayyip Erdoğan gitsin diyenler, Tayyip Erdoğan Gezi olaylarında da Tayyip Erdoğan gitsin dediler değil mi? Şurada Taksim'de demediler mi? Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü yapma dediler. Tayyip Erdoğan yaptı mı? Marmara'yı yapma dediler, yaptı mı? Avrasya'yı yapma dediler, yaptı mı? Şehir hastanelerini yapma dediler, yaptı mı? Peki onun ötesinde İstanbul Havalimanı'nı, dünyanın şu anda en çok yolcu çeken havalimanını yapma dediler, yaptı mı? Peki onun ötesinde Mersin Nükleer Santrali'ni, yani enerjimiz kendimizin olmasın, hep dışarıdan alalım ve dünyaya borçlanalım diyenlere karşı Mersin Nükleer Santrali'nin onların demesine karşı birinci etabını açtı mı? Peki yetmedi. Şimdi size bir şey anlatacağım. Hepimiz ilkokula gitmişizdir. Yerli malı haftası kutlardık değil mi ilkokula gittiğimizde? Ne getirirdik? Elma, portakal, annemiz sarma yaparsa, doğru mu? Ondan sonra veya kek, kuru yemiş, bravo. Bunların hepsini getirir. Şöyle aynen böyle masaların etrafına koyarlar. Biz de o masaları bir vesileyle dolaşır ama heyecanlanırdık. Yerli malı deyince kendimizin malı diye heyecanlanırdık. Yıllarca bunu kutladık biz. Şimdi Tayyip Erdoğan yerli malı haftasını bu millete nerede kutlatıyor biliyor musunuz? Teknofest'te kutlatıyor, Teknofest'te. Altay tankımızla, Altay tankımızla, Gökbey helikopterimizle, kendi helikopterimizle, İHA'larımızla, SİHA'larımızla, akıncılarımızla, kızıl elmalarımızla, TCG Anadolu gemimizle, bakınız, İMECE uydumuzla, kendi mühimmatlarımızla, kendi yazılımlarımızla, sanayimizle, teknolojimizle, bilişim yazılımlarımızla bugün ülkemizin altyapısı her gün daha fazla sağlam olabilecek bir şekilde ilerlemektedir. Türkiye'nin ulaşım altyapısı tamamlandı. Hemen hemen. Türkiye'nin sağlık altyapısı hemen hemen 100 yıllık bir altyapıya ulaştı. Türkiye'nin enerji altyapısı, bakınız, şimdi bunlar bize Mersin Nükleer Santrali'nde kendi enerjinizi üretmeyin dediler. Cenab-ı Allah nasip etti. Cumhurbaşkanımız cahd etti. Sakarya gaz sahasında gazımız çıktı. Peki ardından hemen dün açıkladı Cumhurbaşkanımız. 6 aydır 8900 varil terörün olduğu yer Gabar'da, biz terörü oradan temizlediğimiz için bugün petrol üretiyor. Şimdi yeni bir müjde çıktı. 4 gün önce, 5 gün önce TPA Genel Müdürümüz, Şırnak Valimiz hep beraber aradılar. Dediler ki Gabar bir kuyusunda petrolü bulduk. Hem de Suudi Arabistan kalitesinde hem de Türkiye'nin en büyük rezervi olabilebilecek şekilde petrolü bulduk.
Ben bu vesileyle öncelikle şunu söylemek istiyorum. Onlar ne demişlerse demişler. Türkiye yolculuğuna devam ediyor. Türkiye şimdi yeni bir yolculuğa çıkıyor. Türkiye yüzyılı yolculuğuna. Bu yolculuğun adı bağımsızlık yolculuğudur. Siz darbeler gördünüz. Siz Ziraat Bankası önünde akşam oturup sabahlara kadar emekli maaşı bekleyen insanları gördünüz. Siz İstanbul'un kokusunu, Haliç'in kokusunu duydunuz, hissettiniz. Çöp dağlarını gördünüz. Siz İstanbul'da hastanelerde, şurada Ok Meydanı Hastanesi var. Anadolu'dan, Türkiye'nin her yerinden, İstanbul'dan akşamleyin battaniyeleriyle insanlar gelip sabahleyin doktorun yüzünü görecek miyim, göremeyecek miyim? Daha sonra görürsem o ilacı alabilecek miyim, alamayacak mıyım endişesiyle hayatını devam ettiren bir dönemi hep beraber gördünüz. Akmayan suları, suları küvette, leğende, bidonda biriktirmeyi gördünüz. Bu ülkede uçaklar sadece zenginlerin kullanabileceği hava yoluydu. Şimdi milletimizin her birinin gücü yettiği ölçüde neredeyse havalimanlarına uçak yetiştiremeyecek bir şekilde Türkiye'de halkın yolu, hava yolu halkın yolu oldu. Şunu söylemek istiyorum. 81 ilde üniversitelerimiz var. Bölünmüş yollarımız var. Hızlı trenlerimiz var. Sivas'ımızda da var değil mi? Hızlı, hızlı trenlerimiz var. Şimdi Türkiye bambaşka bir noktaya gidiyor. Diyorlar ki Türkiye buradan geri dönsün. Bizim kaptan birçok dalgayla karşılaştı. Bizim kaptan birçok musibetle ve kötülükle karşılaştı. Bizim kaptan doğal afetlerle karşılaştı. Bizim kaptan Amerika'nın planladığı darbelerle karşılaştı. Ama gemisini dalgalara teslim etmedi, karaya oturtmadı, selametle çıkardı ve istikametine devam ediyor. Şimdi sizlere sormak istiyorum. Tayyip Erdoğan'ın istikametiyle beraber Türkiye'nin istikametini hep beraber Türkiye yüzyılının kapısını açmaya hazır mıyız? Milletvekilimiz, hemşeriniz, onu desteklemeye hazır mıyız? Allah sizden razı olsun. Allah sizin birinizi bin etsin. Şimdi benim sizden bir isteğim var. İsteğim şu. Benim sizden isteğim şu. Yok yok. Benim sizden isteğim şu. Seçime şurada 11 gün kaldı. Çok çalışmalıyız. Yakınlarınıza, ahbaplarınıza, akrabalarınıza, çocuklarınıza, her birine bu meseleleri tek tek anlatın. Ve Tayyip Erdoğan'ı yalnız bırakmayalım.
Şimdi son söyleyeceğim cümle şu. Ben sizin kardeşinizim. Tam 7 yıldır İçişleri Bakanlığı yapıyorum. Doğu ve Güneydoğu'daki bütün dağları bilirim. Hep böyle gece yarısı gidip operasyonları yaparak hayatımıza ertesi gün devam ettik. Bir taraftan seller, bir taraftan yangınlar, bir taraftan depremler, afetler. Her birinde Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla birlikte arkadaşlarımızla milletimizi yalnız bırakmamaya çalıştık. Sizden bir tek istirhamımız var. O da şudur. Tayyip Erdoğan size emanettir. Tayyip Erdoğan size emanettir. Tayyip Erdoğan size emanettir. Bu emaneti 14 Mayıs'ta Türkiye yüzyılına taşımaya söz veriyor musunuz? Allah sizden razı olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Dualarınızı esirgemeyin. Her birinize hürmetlerimi, saygılarımı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.